Minnoş'un beslenmesi. Gördüğünüz gibi Minnoş. Tam olarak yeni evinde, yeni ortam. Nefesini hissedebiliyorum. Gördüğünüz gibi beni anlamakta. Lan. Neyse, tam da anlayamıyorum. Allah için buraya gel be. Gördüğünüz gibi. Görüyor musunuz? Gördünüz mü? Gördüğünüz şekilde yeni akvaryumu böyle. Ve yakım çekeyim. Gördüğünüz gibi videomuz bu kadardan. Minnoş'un yeni büyük evini gör evinin devam videolarının devamını istiyorsanız hiçbir şey yapmayın ve izleyin sadece.
Like atsınlar like.
Çekeceğim.